Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bu arada size karakterlerimi göstereyim. Ben yeni olarak El Primo'yu maxladım. Sonra Hank'i çıkardım, Bonnie'yi çıkardım, Squeak'i çıkardım, Byron'u çıkardım, Lou'yu çıkardım. Buster, Otis. Otis bende zaten vardı. Dün gece Cordelius'u çıkardım arkadaşlar. Cordelius. Mantar karakteri bilmeyenler varsa... Ben de bilmiyorum daha doğrusu. Çok karışık bir karakter olduğu için hiçbir şey anlayamıyorum. Daha Brawl Stars'tan zaten bir şey anlayamıyorum artık. Bana Cordelius en kötü kutudan geldi. Desene bir de ilk Brawl Stars'ta Leon yerine Cordelius veriyorlarmış. Leon'dan daha çok sevinirim çünkü kromatik karakterler bence efsanevilerden daha iyi. Ben daha doğrusu Gale diyelim ya da Surge diyelim. Surge bende yok, Gale diyeceğim ben. Ben Gale'la daha iyi oynuyorum. Kromatik karakterler daha iyi diyenler. Evet, görebiliyorum. Griff. Griff çıkardık. <laughs> Nerede? Videodayken bir karakter çıkarttık. Yine efsane şansımız var. Efsane şans özelliğim hala bitmedi. Kendi kendime konuşuyorum ya. Efsane şans diye bir özellik yok da keşke olsa efsane bir şans. Altın efsane şans satın alacaksın desen her kutu açınca karakter geliyor. Var ya R T'dir, ondan sonra e, zaten Charlie'yi çıkartamam. Sonraki, sonraki şey gelir. Sadece yedi gün falan sonra bu sezon bitiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. yedi değil sekiz değil. Neyse tamam sekiz gün. yedi gün on dört saat sonra ee, şey yani yedi gün sonra yeni sezon geliyor ve o sezondan da yeni kutular, belki yeni karakteri çıkartırız. Yani kitten bahsediyorum. Çünkü oyuna kit gelecek ve Brawl Pass Plus gelecek. Belki gelirse bunu bu oyunu kaldırıp yenisini yüklerler. Çünkü ben buna benzer bir oyun eskiden oynuyorum ama karakterlerle çok güzel oyun oynayamadığım için geri sildim. Evet, devam edelim. Odaya girilmez. <laughs> Aa, yüz elliye çok az kaldı. dört yüz, dört bin yüz elli. Ben bunu kime vereceğim? He he. Yeni çıkardığımız karakter nerede?
Ben onu geçtim mi? Hangi karakteri çıkardığımı unuttum. Eski kafa oldum ben. Aa, grif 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 ver. Ver. Tamam. elli bir tane karakter yükseltecek kadar tembel değilim. Ya, akılsız değilim. elli bir karakter yükselsem hepsini max yapmak için bir beş yüz bin falan gerek. Lan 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 lan. Hmm. Lan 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 lan. Ya bir sinek geldi. O videoyu bozdu arkadaşlar. Üzgünüm. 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 Çok üzgünüm. Kusura bakmayın sinek adına. Biraz yaramaz bir sinek sanırım. Devam edelim. Sadece sessiz bir kutu açma videosu yapacağım. İçine kaç tane karakter çıkartıyorsa ama şöyle bir şey var. on dakika, on beş dakika çekiyorum ben yani. on dakikada kaç tane karakter çıkartırım diye bir video gelir belki. Ekrana tükürük attım ya. <laughs> Ekran daha da pık oldu. Tamamdır. Mega kutu açsak mı lan? Bayağı da param var. Açak mı? Tamam açak hadi. Abi. Ha? Ne? Ya üf ya. Arkadaşlar bir bekle. Ne oldu baba? İşte arkadaşlar normal ev bilirsiniz. Sürekli video çekerken çağırıyorlar. Onlara da söylemiyorum zaten. Yoksa kanalımı falan silebilirler. Aa, en azından baş bir şarkı var ki onu, onlar aradı mı yazım diye kanalı.